Gizli tarih, Mısır piramitleri. Uzaylılar mı yaptı? Dünyanın en büyük yapılarından biri. Mısır piramitleri. Binlerce yıl önce nasıl inşa edildikleri hala tam olarak bilinmiyor. Peki, gerçekten eski Mısırlılar mı yaptı? Yoksa bu yapılar uzaylıların bir eseri mi? Mısır'ın en büyük piramidi olan Keops piramidi yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce inşa edildi. Ancak en büyük soru şu, o dönemin teknolojisiyle bu devasa taş bloklar nasıl taşındı? Her biri tonlarca ağırlıkta olan bu taşları kaldırmak ve mükemmel bir geometriyle yerleştirmek günümüz mühendisliği için bile büyük bir meydan okuma olurdu. Bazı bilim insanlarına göre piramitlerin yapımında geleneksel inşaat teknikleri kullanıldı. Ancak bazı teorilere göre bu yapılar o dönemin teknolojisiyle inşa edilemeyecek kadar mükemmel. İşte bu yüzden birçok kişi piramitlerin dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığını veya en azından onlardan yardım alındığını düşünüyor. Piramitler matematiksel ve astronomik hesaplamalarla mükemmel bir uyum içindedir. Giza piramitleri Orion takım yıldızı ile neredeyse kusursuz bir hizalamaya sahiptir. Ayrıca Keops piramidinin yüksekliği ile dünya çapındaki bazı ölçümler arasında inanılmaz bağlantılar olduğu iddia edilmektedir. Bazı eski Mısır tasvirlerinde uzaylı benzeri figürlere benzeyen varlıklar ve gökyüzünden gelen ilahi varlıklar yer alır. Peki bu tasvirler gerçekten dünya dışı varlıklara mı işaret ediyor yoksa sadece Mısır mitolojisinin bir parçası mı? Bilim insanları taş blokların insan gücüyle taşındığını söylese de piramitlerin inşası hakkında hala birçok bilinmeyen var. Uzaylılar gerçekten piramitleri yaptı mı? Yoksa bu mükemmel yapıların ardındaki sır çözülememiş bir mühendislik harikası mı? Sen ne düşünüyorsun? Piramitler insan zekasının bir ürünü mü yoksa dünya dışı bir müdahalenin kanıtı mı? Düşüncelerini yorumlara yazmayı unutma. Gizli Tarih kanalına abone ol ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.